Kabine toplantısının ardından dün açıklama yapan Başkan Recep Tayyip Erdoğan, mevcut koronavirüs uygulamalarının bir süre daha devam edeceğini dile getirdi. Ancak bazı illerde risk üst düzeyde. İlk sırada ise Karadeniz bölgesi yer alıyor. Ayrıntıları A Haber muhabiri Rüya Akkuş'tan dinleyelim şimdi. Rüya.
Her ne kadar haritada renkler değişmemiş olsa da vaka sayılarında ciddi değişimler yaşandı. Sizler de söylediğiniz özellikle Karadeniz bölgesi dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Gelin hep beraber isterseniz Karadeniz bölgesine bakalım. bir Mart tarihinde kabine toplantısının ardından bir haritayla kameraların karşısına çıkmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve o zaman o haritayı paylaştığında özellikle Karadeniz'in doğu kıyısında ciddi anlamda vaka sayılarının artışta olduğunu görmüştük. Ancak bugün geldiğimiz noktada hem vaka sayıları çok daha fazla arttı. Üstelik bu artış Karadeniz'in ortasına doğru da ilerledi. Burada en çok dikkatimizi çeken il Samsun oldu. yüz binde görülen vaka sayısı dört yüz elli sekiz virgül elli üç, inanılmaz bir rakam. Çünkü çok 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 yüksek riskli iller arasında artık Samsun. Özellikle onu takip eden bir diğer il Sinop. O da üç yüz kırk beş virgül elli altı olarak yine dikkatleri çekiyor. Bu noktada Karadeniz ciddi anlamda dikkatleri üzerine çeken iller arasında dedik ama elbette ki üç büyük ili de her defasında konuşuyoruz. Rakamlar neydi, ne oldu? Gelin onlara da hep beraber bakalım. İstanbul'la başlayalım. yüz binde görülen vaka sayısı yüz yetmiş sekiz virgül yirmi beş. Bu bugünün haritasına ilişkin, ancak on beş gün önce bu harita açıklandığında bu rakam doksanlardaydı. Hatta seksen dokuzdu diyebiliriz. Yani ciddi anlamda iki kat artış söz konusu olmuş İstanbul'da. Bununla beraber yine isterseniz Ankara'ya bakalım. Ankara aslında haritada renkler değişiyor olmuş olsaydı bugün rengi değişmiş iller arasında olacaktı. Yani sarıdan turuncuya geçecekti. Çünkü ilk vakalar açıklandığında on beş gün önce bu rakam otuz dokuzlardaydı. Ama bugün altmış sekiz virgül elli üç olduğunu görüyoruz. Yani yine aynı şekilde İstanbul gibi çarpı iki katı oranında bir artış söz konusu. Bununla beraber İzmir'e bakalım isterseniz. İzmir'de yine aynı şekilde on beş gün önce elli üç bandındaydı. Bugünse yetmiş sekiz virgül elli yedi ile ciddi anlamda artış gösteren iller arasında. Bir de ilginç tablo var aslında. Önlemlerin ne kadar bireysel olduğunun göstergesi. Onlara da bakalım hep birlikte. on beş gün önce renkli bir harita açıklandığı takdirde hemen tekrardan haritaya dönecek olursak eğer oradan devam edelim. Ee, özellikle o noktada bazı iller vardı ki mavi olarak gösterilmişti. Uşak onlardan bir tanesiydi. Uşak yine aynı şekilde maviliğini koruyor, on dokuz virgül yirmi iki. Ancak çevre illeri Kütahya seksen beş virgül on dört, yine Manisa elli virgül on iki. Yani çevre illerinde ciddi bir artış söz konusu.
İller bazında etrafı Tokat'a bakalım isterseniz. iki yüz kırk üç virgül elli üç iken Tokat'ın yine etrafında olan bir diğer il, çevre komşu ili kırk üç virgül seksen sekiz. Yani tamamıyla iller bazında bir artış söz konusu. Bu da vatandaşların çok daha dikkatli olmaları gerektiğini bizlere gösteriyor. Kıyı şeridindeki artışın fazla olması da belki de baharın gelmesiyle birlikte vatandaşların tedbiri biraz elden bırakması açıklanabilir. Girelim isterseniz en çok artan, en fazla olan illere devam edelim lütfen. En fazla kovid on dokuz vakası görülen iller Samsun, söylemiştik yayınımızın başında dört yüz elli sekiz virgül üç, Sinop üç yüz kırk beş virgül elli altı, Giresun, Balıkesir, Kilis ise onları takip eden diğer üç il. En az Covid vakaları ise burası oldukça önemli çünkü ilk üç kısma bakacak olduğumuz zaman ülkemizin doğusunu görüyoruz. Siirt iki virgül on bir, Şırnak dört virgül kırk altı, Hakkari yedi virgül seksen dört. Oldukça önemli rakamlar. Yine Şanlıurfa on beş virgül kırk bir, Batman on beş virgül altmış dört ile en az kovid on dokuz vakası görülen iller. Belki bunu coğrafi koşullarla, iklimlerle açıklamak mümkün ama en büyük pay elbette ki vatandaşın kendisinde. Bu yüzden de tedbirleri elden bırakmamakta fayda var. Evet, belki bu hafta ve belki önümüzdeki hafta renkler değişmeyecek, herhangi bir sıkıntı yaşanmayacak hastanelerdeki vaka sayılarında sıkıntıya gidilmediği sürece. Ancak bu artış böyle devam ederse koronavirüsle mücadele noktasında ileriye gitmek yerine geriye gitmek de mümkün. Tedbiri elden bırakmayalım, bütün şartlarda uymaya özen gösterelim.